Arkadaşlar herkese merhabalar. Merakla beklediğiniz birçok insan bana özelden de yazdı, Instagram'dan da yazdı. Yani abi bu telefonun incelemesi ne zaman gelecek? YouTube'dan soran çok fazla insan oldu. Şimdi ben bu telefonun açıkçası incelemesini, detaylı incelemesini daha sonraya bırakıyorum. Neden daha sonraya bırakıyorum? Önümüzdeki aya bırakıyorum. Çünkü neden? Önümüzdeki ay arkadaşlar bu telefonun Türkiye'de resmi olarak satışı başlayacak. Umarım. E, ya aralığın sonunda başlayacak, son haftasına doğru başlayacak ya da muhtemelen Ocak ayına sarkabilir. Ama önümüzdeki ay satışa sunulacağını düşündüğümden dolayı bu telefonun Funtouch arayüzüyle beraber geldiğindeki arkadaşlar açıkçası incelemesini yapmak istiyorum. Çünkü yani ben şimdi bu telefon tabii Çin telefonu. Çin'den aldık biz bu telefonu. Fakat e, lansmanda tabii ki bana verildi bu telefon. Fakat ben bu telefona e, C W M'den biraz böyle ROM çalışması yaptım. Ben buna bir Google G M S'leri falan filan gömmeye çalıştım. Ama çok da oturmadı açıkçası. <laughs> Biraz böyle sorunları da var ama biraz sorunları da var ama ya Çin telefonlarına ROM yapmak hakikaten çok zor. E, çünkü biliyorsunuz e, G M S hariç geliyor ve G M S'i yapabileceğimiz, gömebileceğimiz açıkçası oradaki S D K dosyaları içinde de problem yaşadığımızda yani elimden geleni yapmaya çalıştım. Ben şu anda bunu bir şekilde kullanıyorum ama hala bildirimlerle ilgili Çin telefonu olunca biraz bunlarla ilgili sorun hala devam ediyor. Açıkçası bundan dolayı telefon inceleme, detaylı incelemesini telefon Türkiye'de satışa gerçek anlamda sunulduğunda telefon Türkiye ROM'u ile beraber karşıma çıktığında yapmak istiyorum ama bu telefonla ilgili çok fazla soru geldi bana. Özellikle tabii ki oyun tarafında çok fazla soru geldi. Bununla beraber özellikle kamera tarafında çok fazla soru geldi. Şunu çok net söyleyebilirim. Son dönemde gördüğüm kamera tarafındaki en iddialı, en başarılı telefon kesinlikle Vivo X iki yüz Pro. Özellikle bir telefoto lens yani performansı var ki zaten biraz sonra bunları göstereceğim. Örneklerini sizlere göstereceğim. Gerçekten inanamayacaksınız. Tek kelimeyle muhteşem bir performans ortaya konuyor. O yüzden bu incelemeyi ikiye ayırıyorum. Öncelikle biraz oyun performansından bahsedeceğim ve daha sonra da arkadaşlar telefonun kamerasının performansını size canlı canlı göstereceğim. Öncelikle P U B G tarafına baktığımız zaman takdir edeceğiniz üzere arkadaşlar yüz yirmi F P S ayarının burada açık olarak bizlere sunulduğunu görebiliyoruz. Zaten uzun zamandan beri MediaTek daha fazlasını sunabiliyordu Qualcomm tarafına göre. Bu tarafta da yüz yirmi F P S'i çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Ben her zaman söylüyorum, özellikle yüz yirmi hertz ekran tarama hızı ve yüz yirmi F P S'te birleştiğinde tek kelimeyle kusursuz bir akıcılık bizlere sunuluyor. Elimden geldiğince de sizlere bunu göstermeye çalışıyorum. Tabii ki MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz Yonga seti çok iddialı bir Yonga seti. üç nanometre üretim süreciyle beraber geliyor ve bir adet üç nokta altmış üç gigahertz'ten çalışan Cortex X dokuz yüz yirmi beş çekirdeği, üç adet de üç nokta üç gigahertz'ten çalışan Cortex X dört çekirdeklerinden oluşan bir arkadaşlar burada performans kümesi var. dört adet de iki nokta dört gigahertz'ten çalışan Cortex A yedi yüz yirmilerle beraber güçleniyor. Burada yani düşük verimli çekirdeklerin bile iki nokta dört gigahertz'lerde çalışması açıkçası telefonun sürekli olarak mükemmel bir performans ortaya koymasını sağlıyor. Call of Duty tarafında ise yine en yüksek ayarlarda, en yüksek F P S değerine yüz yirmi F P S'te Call of Duty'yi de oynayabiliyoruz ve mükemmel bir akıcılık bizlere sunuluyor. MediaTek tarafında biliyorsunuz yeni nesil bu Immortals G dokuz yüz yirmi beş G P U'su ile beraber arkadaşlar bu telefon bizlere sunuluyor.
Telefonda Android on beş ve tabii ki bizim kullandığımız telefonda Origin O S beş var ama Türkiye'de sunulacak olan, artık Türkiye'de satışa sunulacak telefonda Funtouch on beş arayüzü gelecek. Benim kullanmış olduğum telefonda beş yüz on iki gigabayt hafıza ve on altı gigabayt sistem belleği var ama Çin'de arkadaşlar bu telefonun bir terabaytlık versiyonunu da gördüm, onu da söyleyeyim. Yani genel anlamda oyun performansının arkadaşlar en üst seviyede sunulabildiğini söyleyelim. Yani bu noktada MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz Yonga seti kesinlikle ama kesinlikle Snapdragon Elite Yonga setinden aşağıya kalmıyor. Hatta arkadaşlar Çin'de ben Snapdragon Elite Yonga setli bir telefonun arkadaşlar testini de yapmıştım. Bunları paylaştım. Hatta iki tarafa da bunları böyle ekleyelim ki siz de görün. MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz daha iyi bir skora imza atmıştı. Ama her iki Yonga setinin de, her iki telefonun da test telefonu olduğunu söyleyelim. Özellikle bu telefon Türkiye versiyonu geldiği zaman testini yapacağız. Snapdragon Elite kullanan telefonlar da geldiğinde arkadaşlar onları da test edeceğiz. Benchmark testleri tarafında da açıkçası telefonlar bize bunları sunuyor. Arkadaşlar şimdi kamera tarafına baktığımız zaman arkada üçlü bir kamera yapısı görüyoruz. elli megapiksel ana ve elli megapikselde arkadaşlar geniş sensörümüz var. Ama bu telefon alameti farkası iki yüz megapiksel telefoto lensi. Özellikle telefoto lens hem seksen beş milimetre hem de iki yüz megapikselle birleştiği için inanılmaz keskin fotoğraflara imza atabiliyoruz. Zaten bunları şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar iki tane fotoğraf paylaşacağım. Geniş açıyla ve daha sonra da ana kamerayla çektiğimiz fotoğraflara baktığımız zaman bunları özellikle koydum. Çünkü hiçbir ton farkı göremiyorum. Bu da özellikle bu telefonun ne kadar başarılı arkadaşlar, renk tarafına ne kadar başarılı olduğunu, Zeiss'ın burada tam olarak bize ne sunduğunu çok net bir şekilde gösteriyor. Az önce telefoto lensten bahsettim. İşte telefoto lensler de bize bunu sağlayabiliyor. Geniş açıyla bir fotoğraf çekiyorsunuz. Daha sonra da telefoto tarafına geçiş yaptığınızda ise arkadaşlar, zoom tarafına geçiş yaptığınızda ise hakikaten başka bir şeyler ortaya konmaya başlıyor. Yasak şehrin girişinde böyle bir çiçek fotoğrafı falan çekmiştik. Yani şu anda zaten bunları paylaşıyorum. Biz arkadaşlar çektiğimiz şeye kendimiz inanamadık. Çünkü mükemmel bir netlik bizlere sunuluyor. Çiçeğin önünde sevgili Selin Hanım'ı çektik. Vivo Kurumsal İletişim Müdürü bizimle beraber gelmişti tabii ki. Gördüğünüz gibi mükemmel bir fotoğraf ortaya konuyor. Sevgili kardeşim Mert Bayan Temur'un da yakışıklı kardeşim, onun da çok güzel fotoğrafını çektim. Muhteşem bir şekilde arka taraftan Mert'in de ayrıldığını görebiliyoruz. Sevgili Mert de beni çekti daha sonra. Gördüğünüz gibi mükemmel bir arkadaşlar bokeh efekti bizlere sunuluyor. Çok doğru ve arkadaşlar çok gerçekçi bir bokeh efekti bizlere sunuluyor. Açıkçası kızlar bir fotoğraf çekiniyordu. Onları çektim. Muhteşem çıktı. Bununla beraber bize eşlik eden sevgili Çinli bir arkadaşımız vardı. Onun da çok güzel fotoğrafını çektim. Özellikle ten renginin ne kadar muhteşem göründüğünü söylemek lazım. Zira Zeiss bu konuda çok ciddi anlamda bir destek sağlıyor Vivo'ya. Big Ben'in önünde sevgili eşim de beni orada bir fotoğrafçıya telefonu verdim ve o çekti.
Tek kelimeyle de muhteşem görünüyor. Hakikaten çok romantik bir fotoğraf oldu. London Bridge'in önünde arkadaşlar bir fotoğraf çektim. Hemen daha sonra da oraya doğru yürüdük arkadaşlar. Sevgili eşim benim çok güzel bir fotoğrafımı çekti. Hava da muhteşemdi arkadaşlar İngiltere'de. Herkese denk gelmez, çok güzel bir gezi oldu. Bunlar da bizim fotoğraflarımız. Selin Hanım ve Valeria'nın arkadaşlar iki tane farklı farklı fotoğrafını çektim. İkisi de Vivo çalışanı. Bana model olduğu için ikisine de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar zoom tarafında size böyle birkaç tane fotoğraf paylaşıyorum. Hakikaten başka bir şey ortaya konuyor. Telefoto lens o kadar başarılı çalışıyor ki, o kadar keskin fotoğraflar ortaya koyuyor ki bugüne kadar görmediğimiz bir arkadaşlar zoom performansı da burada net bir şekilde görebiliyoruz. Bu fotoğrafı çok sevdim. Bir Çinli kızı çektim arkadaşlar. Mükemmel göründü. Eğer Vivo bir gün bir yarışma yaparsa sanıyorum bu fotoğraflar birinci fotoğraf olabilir. Ya da dereceye girebiliriz bu fotoğraflarla. Bunları arka arkaya paylaşıyorum. Yasak şehirde arkadaşlar yine bir zoom performansı sizlere göstereceğim. Tepedeki arkadaşlar mavi panonun içindeki yazının bile ne kadar net göründüğünü görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Size şimdi iki tane fotoğraf paylaşacağım arka arkaya. Yapay zekanın ne kadar mükemmel bir şekilde çalıştığını görebileceksiniz. Çinli bir çifti arkadaşlar çektim ve yan taraftan insanları kaldırdım. Daha sonra bir model çekimi vardı arkadaşlar. Model çekiminde de şu anda gördüğünüz üzere yan taraflardaki insanları mükemmel bir şekilde kaldırdı. Yapay zeka kusursuz çalışıyor. Yine benim çok sevdiğim fotoğraflardan bir tanesi London Bridge'in mükemmel bir fotoğrafını çektim. Biraz gece fotoğraflarına da bakalım. Tabii ki ay modu var ve ayı da şu anda gördüğünüz gibi çektim. Gece fotoğraflarını böyle arka arkaya sizlerle biraz paylaşacağım. Yani şunu söyleyebilirim, bu telefonda eğer gece çekim yapıyorsanız gece diye bir şey yok. Çünkü o kadar güzel bir şekilde aydınlatabiliyor ki şu anda da gördüğünüz gibi kusursuz fotoğraflar çekilebilmesine olanak sağlıyor. Gece modu sadece dediğim gibi ana kamera değil, geniş açıda da var. Geniş açıyla gece fotoğraf çekiyorsunuz, daha sonra da ana kamerayla çekiyorsunuz. Hakikaten ikisinde çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Gece ön kamerada arkadaşlar selfie tarafında gayet iyi çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Özellikle bokeh tarafında da bir soruna karşı karşıya kalmıyorsunuz. Portre modu da gayet iyi çalışıyor. Gündüz çektiğimiz fotoğrafları sevgili eşimle çektiğim fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Tek kelimeyle kusursuz bir gündüz performansı da selfie tarafında bizlere sunuluyor. Video tarafında ise dört K'da yüz yirmi F P S'e kadar çekim imkanı sağlanıyor arkadaşlar. sekiz K'da ise otuz F P S sunulmuş durumda. Ve şunu söyleyebilirim, bence en önemli şeylerden bir tanesi şu: muhteşem bir renk performansı var. Gerçekten de Vivo ile Zeiss'ın beraber çalışması hem fotoğrafçılık tarafında hem de video tarafında mükemmel işlerin ortaya çıkmasını sağlıyor. O I S tek kelimeyle kusursuz çalışıyor. Özellikle şunu söyleyelim. Eğer beni sosyal medyadan takip ediyorsanız ben bununla çektiğim birçok arkadaşlar videoyu sosyal medyadan, Instagram'dan paylaştım ve herhangi bir patlama, çatlama, takılma kesinlikle olmadı. Android tarafında özellikle amiral gemisi telefonların artık Instagram'la eskisi kadar dert yaşamadığını, sorun yaşamadığını görebiliyoruz.
Özellikle bin seksen p'de altmış F P S çekip Instagram'a bu şekilde videolarınızı atmanızı şiddetle öneriyorum. Burada da arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi video tarafında oldukça başarılı bir işe imza atılıyor. Tabi gece çektiğim videoyu da arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Bir böyle bar gibi bir yere gitmiştik. Orada da karanlık bir ortamda sizler için bin seksen p'de altmış F P S bir video paylaşıyorum. Açıkçası hem gündüz hem de gece video performansından da çok ama çok memnun kaldığımı rahat bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar benim Vivo X iki yüz Pro ile ilgili şimdilik anlatacağım şeyler bu kadar. Telefon dediğim gibi Türkçe ROM'lu bir şekilde ülkemize geldiğinde ve bana da ulaştığında o telefonu sizler için test edeceğim. Önümüzdeki günlerde Vivo X yüz Pro ile X iki yüz Pro'nun da hatta Vivo X iki yüz Pro ile Oppo Find X sekiz Pro ile de karşılaştırmasını paylaşacağım. Zira bu karşılaştırmaları çok beklediğinizi biliyorum. Vivo X yüz Pro ile özellikle ülkemizde amiral gemisi telefon pazarına giriş yaptı ve bence oldukça da başarılı oldu. Göreceksiniz X iki yüz Pro ile de bunu bir üst tarafa taşıyacak. Çünkü telefon tek kelimeyle muhteşem. Zaten çektiğim örnek görselleri paylaştım. Tek kelimeyle kusursuz bir performans arkadaşlar ortaya konuyor. Vivo kamera tarafında gerçekten çok ama çok iddialı bir telefon ortaya koymuş. Benim şimdilik anlatacağım, söyleyeceğim şeyler bu kadar. Umarım hızlı bir şekilde Türkiye'ye bu telefon gelir. Özellikle doğru bir fiyat politikasıyla beraber aynen X yüz Pro'da olduğu gibi doğru bir fiyat politikasıyla Vivo X iki yüz Pro eminim Türkiye'de çatır çatır satacak. Benim şimdilik anlatacağım şeyler bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.